Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şimdi diyeceksiniz neden Brawl Stars'la alakasını şeyin ve neden hesabım bu kadar ezik, ne olsun falan. Keşke demezsiniz inşallah. Arkadaşlar ben bu hesabı daha yeni açtım. Yani benim bir ana hesabım var. Bir ana hesabım var, şöyle göstereyim size. O da aslında çok iyi değil, 16.000 kupa. Onu da kasacağız. Böyle bu hesabı açalı daha 2 hafta falan oldu arkadaşlar. İşte şimdi işte bu videoyu çekiyorum arkadaşlar şu anda. Yani bugün beraber kupa kasacağız. Bu arada videomu da izleyin, çok güzel oldu. Birazcık görev kasabiliriz. Efsanevi kutu için yine bir bölüm yapacağım. Ama Fang'le basket savaşına girelim. Yani basket savaşına girelim evet. Fang'le basket savaşı mı? Basket savaşı nerede? Basket savaşı. Mecbur teke gireceğiz ama Fang'le tek hiç güzel olmuyor ya. Neyse arkadaşlar. Biz eğleneceğiz. Ve yani bu hesabı sıfırdan başlamadım ki. 2000'den başladım. Dün de Fang çıktı arkadaşlar. Keşke Fang'in videosunu çekseydim. Günlük şeyden çıktı ya buraya. Lan öleceğim. Anam ölüyorum. Lan! Ya abi ya bala götü aldı ya. Gitti ya. O neydi arkadaşlar, hemen öldük. Bala götü ya. Abi vallahi 8 seviyeymiş. Arkadaşlar ya gördünüz mü? Tik oto vuruş yapıyordu. Oto vuruş yaparken de bombalar bana geldi, geberdim. Siz nereden Rafs'ı buldunuz ya? Kıracağım ha. Nereden buldular Rafs'ı? Tek merak ettiğim konu. Kaçma ananı satayım. İnternet yapma şunları bana. İnternet bana, şunları bana yap. Şunları bana yapma. Git başkasına yap. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradaki şeyleri siz de görüyor musunuz? Şurada şeyler var. Onlar ne? Biri bunu bana açıklasın. Arkadaşlar neyse biz şimdi 4 yüklü bul olduğumuz için bizi kimse yok edemez. Ya. Bak 2 yük. Ezik. Sen 4 yük olacaksın sen de gel şöyle. Oy. Yukarıda 7 yüklü bir Rafs varmış. Çakal nereye gidiyorsun?
Şuradan geleceğim, ne alaka? Arkadaşlar bunun üstüne ulti atıp kesmem yok mu? Kaçtı ya. ZX'de toksim de. ZX'de toksim birazcık arkadaşlar. Birazcık. Hadi bakalım. Desansı. Ver gizemliği. Ah be. Gizemli verseydi be. Arkadaşlar bu arada hesabımın adı Kelle Avcısı. Niye diye sormayın, canım istedi. İki tane altın var ha. Ben ana hesabımda elmasım, ağlayın. Ağlayın bebeşebeler. Siz gidip bebeşebeler gelin buraya. Emz gel buraya. Gel gelsin, gelsene. Ne yapıyorsun? 5 yük olmuş. Bundan büyükleri almam yok mu peki? Evet, kaç. Yukarıda çakal bir şeyle görüyorum anne. Gel buraya, kaçma pompalıdan. Gel. Gel şöyle, uf, 3020. Kaç, korkma pompalıdan aslanım, ben proyum. Nerede lan bu çakal? Arkadaşlar tamam. Bakalım. Gizemli var. Gizemli var. Efsane var. Efsane var. Gene geldi şey. Evet arkadaşlar devam edelim. Ben kayıtın durduğunu anlamadan yanlışlıkla 47. star hediyesini açtım. Şu iki görevimizi bitirirsek eğer şey olacak. Eğer bu iki görevimizi bitirirsek şuradaki kademeye geleceğiz. Ve yarınki görevlerle de buradaki ve buradaki efsanevi kutuyu açacağız. Zaten tam 18 saat, yani tam bir günde o efsanevi kutuyu bitirmemiz lazım. Ben böyle son 20 dakika kala videosunu atarım. Acaba ne gelecek bu hesap çok şanslı çünkü.
Kim geliyor? Kim geliyor abi? Arkadaşlar gördün mü nasıl geldi? Bu arkadaşlar edit videolarımı da izleyin ha. Çok iyi. Hadi gel. Zayıf koydum bir tane, vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Onda kutuya saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Arkadaşlar bir aksesuarım kaldı onunla beraber. Aha da çıktı. Resmen kendini gösterdi. Evet. Frank de oradaymış. Böyle başlıyorum. Lan dur, kim birinci? Arkadaşlar benim gördüğüm ilk önce o aldı. Evet. Ama yine de kupa geliyor. Bu arada arkadaşlar size şu kulübümüzü gösterelim. Kulübe katılabilirsiniz. Yani kulübe katılabilirsiniz eğer 1000 kupaysanız. Şunu kadar yapalım. Eğer ki 1000 kupanın üstündeyseniz gelebilirsiniz kulübe. Yani klan yükselsin. Bunu kazanalım, hemen bir tane star gelsin. Sıcak bölge vardır inşallah günün kazanı ve Eve var, Frank var. Korktum. Ama dışarı. Söylemiş miydim ben şeyi çok iyi oynarım ha. Yani isteyen ID'sini versin, Shelly vs atarız. Ben onu yenerim. Shelly. Ben tek yedim ya. Shelly çok iyi karakter. Kazanamadım. Kazanamadım. Melody.
Arkadaşlar yakında aşamalı videoları da gelecek. Pusuda kalın yani. Kaçma pompalıdan. Bak biri daha ölsün, beni gelin öyle kesin abi. Ben zaten. Gelin lan şimdi buraya. Yes, dondurdum. Diyorum ki yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarım. Tek atıyorum. Şu anda 7800 can olan... Oha. Bir dakika. 8000, 8600. Şu an 9000 vuruyorum. Tek atabilecek seviyedeyim. Abi ya. Hile. Arkadaşlar açıyoruz seviyesine. Nasıl? Ver gizemliyi. Abi ver şu gizemliyi ya. Birden destansı yanıyor. Rengi 6 seviye yaptık arkadaşlar. Jacky'de 4 seviye yapalım. Aşamalı videoları da gelecek. Pusuda kalın ha. Uzaktan geliyorum ha. Uy, orta için savaşacak bir sürü kişi görüyorum. 2 Frank var gene. Ortaya gelmemiş. Şu yükleri toplayacağım. Aman abi. Kim? Ha. Göz yumdum. Kim göz yüklerine göz yumuyor lan? Orada Baba Pro abim var. Tek yedi oğlum bir de. Arkadaşlar şu maç bitsin arkadaşlar ben. Şu saklambaç oyununu bitirelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Like atmayı unutmayın yani. Nerede bu ya? Saklambaç mı oyunu? Diyor. Oruçlu oruçlu şimdi bir şey çek.
Nerede bu? Video bitmesini istemiyor resmen. Ben nereye vurayım? Burada mısın? Aha gördüm ama 0 x'li. Gel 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 gel. Orada. Evet arkadaşlar, bu görevimizi de bitirdik. Ve lan 900'de kaldı arkadaşlar ya. Ne yapsak, DP'miz var mı? Dükkandan bakalım. Varsa bile var. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bay bay diyorum. Ve yarın yeni bir video gelecek Brawl Stars'la alakalı. Ve bay bay. Düt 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 düt.